Demir eksikliği anemisi her zaman kan kaybına bağlı gelişen demir eksikliği ya da beslenme bozukluğuna bağlı gelişen demir eksikliği olarak ortaya çıkmaz. Bazen demirin emilimi de bozulabilir ve buna bağlı da gelişebilir. Demir emilimini bozan başlıca nedenleri sayacak olursak en sık karşımıza çıkan neden kronik atrofik gastrit ve gluten enteropatisi adı verilen çölyak hastalığıdır. Bunların dışında mide operasyonları, bakteriyel ya da paraziter etkenlere bağlı ortaya çıkan bağırsak enfeksiyonları, ülseratif kolit ya da Crohn gibi inflamatuar bağırsak hastalıkları, Helikobakter pylori'ye bağlı gelişen kronik gastrit veya mide asit yetersizlikleri, yine antasitler ve proton pompa inhibitörleri gibi mide asit salgısını bozan ilaçların kullanımı demir emilimini bozabilir. Demir emilimini bozan durumlarda tabii ki demir takviyesi vermek gerekir ve bu takviyenin mümkünse parenteral yani damardan serum yoluyla yapılması gerekir. Eğer demir emilimini bozan neden düzeltilebilecek bir nedense mutlaka bu nedene yönelik de tedavi verilmesi gerekmektedir.